Merhaba, ben Remax Enjoy ekibinden gayrimenkul yatırım danışmanı Neslin Kaya. Bugün sizlere çok eğlenceli bir video hazırlamak istiyorum. Hep birlikte Maltepe'de en çok sevdiğiniz 3 şey, bunu esnafa soracağız. Şu anda ofisimizdeyiz. Ofisimizde 90 tane danışmanımız var, gayrimenkul danışmanı. Hatta 90'ı geçmiş olabiliriz. Her geçen gün artıyor. Hazırsanız ofisimizden çıkalım. İskender Bey selamlar. <laughs> Evet. Çok eğlenceli bir video olacak bence. Havada serin, çekim için çok güzel bir gün. Hemen sağ tarafımızda Çınar Camii var. Ve hemen cadde üzerinde kalıyoruz. Bağdat Caddesi üzerindeyiz. Ve eğer ki dolmuşla gelmek isterseniz Karayolları durağı geçiyor. Buradaki durak ismi. Biz şimdi Kadıköy yönünde Bağdat Caddesi'nde ilerleyeceğiz. Bakalım esnafın en çok sevdiği üç şey neymiş? Bu arada Maltepe'yi bilenler yorumlara yazsın. Siz Maltepe'de en çok neyi seviyorsunuz? Bu arada ben Küçük Yalı Maltepe aşığım gerçekten. Aşığım. Doğru söyledim inşallah. Evet, gidelim bakalım kimler kabul edecek röportajı. Bazı kişiler kamerayı çok sevmiyor ya. Kabul etmeyebilirler tabii. Şansımızı deneyeceğiz. Ben kendi en çok sevdiğim şeyi söyleyeyim en başta bence. Mesela Maltepe bu bölgede en çok böyle orta lokasyonda kalan hem sahil hem Marmara hem de metroya yakınlığı en çok yakın olan bir bölge. Özellikle Küçük Yalı, Altıntepe Mahallesi, İdealtepe, Çınar, buralar gerçekten lokasyon çok güzel. Şuraya girelim mesela. Serin serin hem biraz serinleriz. Bakalım açılacak mı? Bir deneyelim. Evet. Buraya afiyet olsun. Merhaba, kolay gelsin. Biz sokak röportajı yapıyoruz da esnafa Maltepe'de en çok sevdiği üç şeyi soruyoruz. Size sorabilir miyiz?
Maltepe'de en çok sevdiğimiz şey sahilimiz güzel.
Evet.
Bir. İkincisi denizimiz güzel. Sahil, deniz.
Evet.
Ondan sonra işte Anadolu yakasının en güzel yeri. Bir defa cadde.
Değil mi?
Yani lokasyon olarak şahane, 10 numara yer.
Lokasyon olarak. Evet. İşler nasıl peki?
İşler güzel. Sıkıntı yok.
Güzel değil mi? Hareket
Ama şimdi o okullar kapanana kadar, açılana kadar biraz durgun.
biraz. Biraz. Tabii herkes tatile gitti.
Ondan sonra başlayacak tekrar. Tabii ondan sonra başlayacak.
Maltepe'ye gelsinler mi? Çok Tavsiye eder misiniz?
Maltepe'ye gelsinler ve çok çok gelmesinler.
<laughs> Aynen, biraz seçici.
Yeter bu. Maltepe nüfusu yeter şu anda iyi.
Gerçekten seçici ama burası.
Tabii Maltepe nüfusu çok iyi şu anda iyi.
Evet, nüfus güzel, güvenli bir bölge.
Esnafımız da güzel.
Evet, gerçekten sıcakkanlı. Şimdi siz de göreceksiniz, esnafla tanışmış olacaksınız sayemizde.
Evet. Esnaflar güzel, evet. Biz de işte burada esnaflık yapıyoruz. 16 yıl oldu.
Maşallah. Çok iyi, tam yerine gelmişim o zaman.
<laughs> İnşallah devam eder daha çok. Bakalım kısmet.
İnşallah, inşallah. O zaman görüşmek üzere.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hadi. Hadi.
İsminizi isterseniz Timur Bey.
Timur. Oldu.
Timur Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Hadi.
Sağ olun, kolay gelsin.
İyi çalışmalar. Sağ olun.
Bol kazançlar.
Teşekkür ederim.
Timur Bey dinledik. 16 yıllık esnafmış, tam da kişisine sormuşuz gerçekten. Çok iyi denk geldi. Bu arada ben 6 yıldır Maltepe'deyim. Ama bayağı artık böyle Maltepe'li gibi oldum yani. Hızlıca yürüyorum ben. Evet, Yuhatu'ya girelim. Bakalım burada. Aa, burası çok güzel. Çok seviyorum böyle yerleri, biliyor musun? <laughs> Vakit geçirmeyi, oyalanmayı çok seviyorum. Evet, şimdi buraya soralım. Merhaba, kolay gelsin. Bol kazançlar.
Merhaba, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Ben Neslin, sokak röportajı çekiyoruz. Maltepe'de en çok sevdiğiniz 3 şey, onu sormak istiyorum.
Maltepe'de uzun süredir yaşıyoruz.
Aa, çok güzel.
En çok hoşumuza giden tarafı karayollarına, deniz yollarına ve tren raylı sisteme çok yakın olması.
Çok iyi.
İnsanlar olarak da çok sıcakkanlı insanlar. Seviyoruz. Güzel.
Güvenli bir yer olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, güvenli bir yer.
Aynı şeyleri söylüyoruz, evet.
Yaşanılacak ve çalışılacak bir yer.
Çok güzel.
Hem trafik yoğunluğu bakımından bir sürü alternatifi var. Hem de insanların şeyi bakımından güzel bir yer.
Evet, kesinlikle.
Tavsiye ediyoruz.
Ben gelirken söyledim bakalım ne diyecekler diye. Sorduğumda ne cevaplar gelecek diye. Bence dedim bunları söyleyecekler. Gerçekten de hemen hemen aynı şeyi söylüyorlar. O zaman
Burada oturanlar için mi istiyorsunuz?
şöyle, hem burasının yani Maltepe'de ev almak isteyenler olabiliyor ya da buraya yerleşmek isteyenler olabiliyor.
Veya çalış.
Yani öncesinde burayı tanıması için.
Fiyatları biraz yüksek ancak yaşanabilecek bir yer.
Evet, bölgede en çok zaten Altıntepe ile İdealtepe'de biraz fiyatlar, ev fiyatları diğer Maltepe'nin yerlerine göre evet daha yüksek.
Evet. Diğer semtlerine göre. Evet.
Ama lokasyon olarak da en yakın yer burası değil mi?
Çok iyi, çok çok iyi, çok iyi bir konumda.
Değil mi? Evet. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyorum.
Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Bereketli olsun. İyi günler. Evet, bak benim gelirken söylediğim şeylerle hemen hemen aynısını söylüyor. Bu arada ben ilk İstanbul'a geldiğimde Küçükyalı'da oturmaya başladım. Ve hiç yabancılık çekmedim. Gerçekten. Hani bu arada Bursa Gemlik'ten geliyorum. Hemen hemen oraya çok benzetiyorum. Böyle kasaba, biraz daha kasabanın lüks hali. Ama böyle sakinliği, insanların mütevazı olması çok çok güzel gerçekten. İnşallah sizler de tanıma şansınız olur. Sizlerin de tanıma şansı olur.
Tabii buralarda biraz eski binalar var. Bunlar ilerleyen zamanda bence yenilenir. Çünkü 40 yaş üstünde şu anda yenilenme tamamen devam ediyor. Maltepe'de kentsel dönüşüm çok fazla. Nereye gitseniz kentsel dönüşüm var. Bu da güzel bir şey güvenlik açısından. Evet. Şimdi sizi Balıkçılar Çarşısı'na götürüyorum. Meşhur Balıkçılar Çarşısı. Hızlıca oraya gidiyoruz. Şu anda Balıkçılar Çarşısı'ndayız. Burası Çınar Mahallesi'nde. Küçük Yalı'da zaten şuradaki yol kesişiminden itibaren Küçük Yalı. Küçük Yalı Marmaray'da hemen şurada. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede geldim. Çok yakın. Burada balık, meyve, sebze ya da restoran isterseniz balık restoranı hepsini bulabilirsiniz. Taze taze balıklar burada. Evet, şuraya doğru gidelim bakalım. Hatta bakın restoranlar dolu. Şu anda döner varmış burada. Buraya gelmedim daha önce ama yani daha doğrusu dönerini yemeye gelmedim. Her gün buradan geçiyoruz. Buranın uzmanı olduğumuz için. <laughs> Evet, gidelim bakalım. Buraya soralım bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Bol kazançlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben sokak röportajı yapıyorum.
Öyle mi?
Maltepe'de en çok sevdiğiniz üç şey sormak istiyorum. Cevap vermek isterseniz.
Ne?
Maltepe'de en çok sevdiğiniz üç şey burada. Neyi seviyorsunuz Maltepe'de?
Vallahi Maltepe'de gezmeyi seviyorum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ne başka ne yapabilirim?
Kaç yıldır buradasınız?
Doğum mu buralıyım ben?
Tamam, tam yerine gelmişim zaten.
Tabii.
Değişiklik var mı geçmişten bu yana? Nasıl? Ben mesela 6 yıldır buradayım. 6 yılı biliyorum.
Var tabii yani eski insanlar hep gitti. Hep yeni yeni çok yabancı çok yani. Kimse kimseyi tanımıyor. Ben 50 senedir aynı binada oturuyorum.
Hı hı.
Merdivenden yukarı çıkıyor. Nerede oturduğunu bilmem.
Peki hani güvenlik açısından baktığınızda geçmişte şu anda değişen bir şey var mı?
Yani şu güvenli bir yer, evet.
Hı hı.
Yani hırsızlı hırsızlı bir yer yok. Şeydir.
Güvenlik açısından.
Güvenlik de iyi.
Evet.
Yani kavga dövüş olmaz burada.
Değil mi? Çok olmuyor.
Hiç, hiç, hiç. Öyle bir şey yok yani.
Peki şey, hani burada Maltepe'ye birisi gelmek isterse en çok neyinden etkilenir sizce? Yani burada oturmak isterse.
Vallahi gelsin buyursun otursun gelsin.
<laughs> Ay çok tatlı.
Ha.
Doğrusu mesela Marmara'ya çok yakın. Ben çok beğeniyorum Marmara'yı.
Evet tabii canım, Marmaray şurası, pazar şurası, çarşı burası. Yani her şey ayağının altında burada yani.
Doğru, doğru.
Yani burada emekli insan çok. Buranın yerlisi de çok.
Evet. Burada kalıyor, gitmiyor çoğu.
Yani onun için yani sakin bir yer burası. Hep emekli yeri burası.
Doğru.
Yani tam oturulacak bir yer yani.
Doğru.
Buradan Bostancı'ya kay, o tarafa da artık bitiyor yani.
O da yakın.
Bitiyor.
Bostancı da yakın.
Bitiyor ama orası karma karışık.
Orası evet biraz daha karışıklık başlıyor orada.
Bostan tabii. Maltepe'ye git. Maltepe daha berbat. Ne diyeceksin? Maltepe'de gül suyu besliyor. Bir sürü insan orada.
Yani en sakin yer Küçük Yalı ortada.
Küçük Yalı, Altıntepe,
Küçük Yalı, Altıntepe, Büyük Yalı.
İdealtepe.
Büyük Yalı'dır eski ismi de.
Hı hı.
Sonra İdaltepe demişler oraya.
Hmm.
Yalılar vardı eskiden, yazlıkçılar gelirdi. Gerçi Büyük Tur, Küçük Tur oralar hep yazlık yerdi o zaman eski.
Büyük Tur yolu tarafını mı diyorsunuz orada? Hı. Hı hı. Evet. Bir de burada binalar çok yüksek de değil. O da güzel.
Hep var. Karşı Tayyip amca yaptı yukarıda yukarı.
<laughs> Orası çok büyük, evet. Orası karayollarının yapmış olduğu bir yer.
O işte karayollarının alı bir 15-20 kat.
Bayağı yüksek. Nida Park diyorsunuz herhalde, değil mi?
He.
Evet, orası çok yüksek. Bir tek o var zaten yüksek olan.
Hep 4 katı geçmiyor. Altıntepe'de 8-10 kat veriyor. Burada yok. Maltepe, İdaltepe'ye geçti orada veriyor. Şu anda yok şurada.
Hı hı.
Nasıl acaba 3-4 katta aynı burası.
Evet.
Bir ara dediler seçimde 6 kat vereceğiz. O da olmadı. Vermediler yani.
Hayat bu ne getirecek belli olmaz.
İşte öyle.
Güvenli olduğu sürece, yani güvenli yapılar yapıldığı sürece verilebilir.
Herhalde.
Önemli olan nasıl yapıldığı.
Ya benim bina 50 senelik bina. Ama ne zaman çökecek belli değil yani.
Ay Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun.
Öyle ya. Büyük bir depremde yine inebilir yani. Bir şey görmedik gerçi geçen de inebilir her an ya.
Allah korusun.
50 sene bu az değil.
Evet, doğru. Doğru, doğru. Çok uzun.
50 senelik.
Binaya ağırlık yapmayayım diye zayıflıyorum.
He, yani 50 senenin evvelin teknolojisi böyle değil.
<laughs> Tabii.
O zaman harcı kırıyorlardı, döküyorlardı değil mi? Şimdi makineler içine koyuyor ilacını falan tırık tırık basıyorsun değil mi?
Tabii, tabii. Kalitesi değişti. Şimdi C35'ten aşağısına zaten onay vermiyor belediye. Minimum C35 yapılması lazım.
Ya 25'ten başladı, 35 kadar gidiyor.
Şimdi 35 oldu sınır. 35'in altına kesinlikle vermiyorlar.
Şimdi ben şöyle diyeceğim. Benim servis şoförlüğü yapıyordum ben, arabam vardı.
Hı hı.
Nuh Çimento'yu çekiyordum. Onlar dedi bana, oradan öğrendim yani. 25, 30, 35, 40, 45 yere kadar gider dedi.
Hı hı.
En kötüsü dedi 25 dedi zaten.
Hı hı. Yok yok, şimdi 25 yaparlarsa iskan alamazlar.
He.
Mümkün değil.
Zaten numune alıyorlar, presta şey yapıyorlar ya, onları kontrol ediyorlar.
Evet. Hı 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 hı. Hı.
Yani şu an iyi.
Tamam.
Başka bir şey diyelim mi? Ne diyelim yani?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok güzel sohbetiniz için.
Bu hangi gazete bu böyle?
Neslin YouTube kanalım. Orada paylaşacağım. Eğer bulamazsanız ben buradan gelip geçiyorum zaten. Gelip gösteririm ben yine size. Yani bugün paylaşacağız.
Tamam. Ya bu değil mi?
Ben burada çalışıyorum. Gayrimenkul danışmanıyım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Bol kazançlar, iyi günler. Evet, görmüş olduğunuz gibi esnaf gerçekten çok sıcakkanlı. Çok da güzel sohbet etti benimle. Taze taze meyveler. Karşıda da cadde devam ediyor. Orada da yine böyle, hatta ben buradan köy ekmeği alıyordum ileride. Evet, burası bu şekilde. Şimdi biraz da aşağıda birkaç yer vardı. Oraya da gidelim mi? Sonra da buraya geliriz tekrar başka bir gün. Başka bir konuyla. Her gün aynı konu olmaz. Hatta ne konuşalım? Maltepe'de ne görmek istiyorsunuz? En çok neyini merak ediyorsunuz? Yeni yapılan inşaatları mı merak ediyorsunuz? Nerede yeni inşaatlar var? Onlara mı bakalım? Ya da işte ne gibi yerlerde gezmek istersiniz? Onlara mı bakalım? İşte alışveriş merkezleri olabilir, restoranlar olabilir. Ya da ne gibi etkinlikler yapabilirsiniz? Onun dışında aktiviteler yapabilirsiniz. Onları mı inceleyelim?
Tamamen sizin istek ve yönlendirmeleriniz doğrultusunda aksiyon alabiliriz. Şimdi karşıya geçip biraz da karşı caddeden röportaj yapmaya çalışacağız. Görüşürüz o zaman. Hadi gidelim. Balıkçılar Çarşısı'ndan çıktık. Karşı caddeye geçtik. Biraz da burada bakalım röportaj yapmaya çalışalım. Burası Küçükyalı Merkez diyebiliriz yani. Çok yakın, hatta şu birazcık ileride caddeden sonrası Küçükyalı Mahallesi geçiyor. Buralar İdealtepe Mahallesi geçiyor. Ama çok yakın olduğu için Küçükyalı diyoruz biz. Ay çok güzel esti. Çok güzel. Bayılıyorum çınar ağaçlarına. Şurada bir yemek yeri vardı. Burada daha önce yemek yemiştim ben bu arada. Çok lezzetli. Gerçekten annenizin evde yaptığı yemekler gibi lezzetli yapıyorlar. Fiyatlar da uygun. Buraya gidelim bakalım. Beni tanıyorlar. Bence kabul ederler diye düşünüyorum. İnşallah. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür
geldiniz.
Biz sokak röportajı yapıyoruz da
ederiz. Evet.
Aa,
Maltepe'de en çok sevdiği, yani esnafa en çok sevdikleri yerleri soruyoruz. Daha doğrusu Maltepe'nin en çok sevdiği şeyi soruyoruz. Yani tamamen evi.
ev yemeği çok seviyor.
<laughs> Çok güzel cevap.
<laughs> Evet, biz ev yemeğini çok seviyoruz.
Maltepeliler. <laughs> Evi çok seviyoruz. <laughs> Yapıyoruz
<laughs>
Ben daha önce buraya gelip yemiştim.
ama
Gerçekten çok güzel yemekleri.
Evet. Evet, Küçükyalı'nın bu Çınar Mahallesi'ni çok seviyoruz.
seviyoruz, evet. Çok eski bir yer.
Özellikle burası Marmara'ya çok yakın. Canımız sıkıldı mı hemen sahile iniyoruz, geziyoruz.
Kaç yıldır buradasınız?
18 senedir buradayız.
Oo, çok iyi.
Evet, evet, evet.
Artık tamamen yerlisiniz artık.
Tabii buranın yerlisi olduk biz.
Ay. Burada da oturuyorsunuz aynı zamanda değil mi?
Burada da oturuyoruz. Evet, bu bölgeyi çok seviyoruz.
Çok güzel.
Ayrılamıyoruz buradan.
Çok,
Herkese tavsiye ederim burada oturmayı. Küçükyalı hala küçük bir kasaba gibi.
Evet. Evet. Çok güzel.
değil mi?
Hala komşuluğun olduğu, insanların değerlerini yitirmediği, bazı değerlerini yitirmediği bir yer.
Bölge, evet.
Kesinlikle.
Birlik beraberliğin olduğu bir yer. O yüzden
Özellikle ben hatta videodan önce söyledim, bu İdealtepe ve Altıntepe, yani Küçükyalı çok hani lokasyon olarak hem Marmara'ya yakın, değil mi?
çok yakın. Ulaşım. İster minibüse bin, ister metroya bin.
Sahile yakın, Maltepe'ye yakın, minibüse yakın, Marmara metroya yakın.
Her yere yakın.
Bayağı öz şeyi var yani. Artısı var.
Bir de ben şey fark ettim. Ben hani aslına bakarsanız size göre yabancı sayılırım. 6 yıl oldu ben geleli. Siz benden daha çok iyi biliyorsunuzdur.
O. Siz de bayağı eskimişsiniz ya.
Yani eski sayılır.
<laughs>
Ben ilk şeyi fark etmiştim. Küçükyalı'ya geldiğimde böyle gerçekten bahsettiğiniz gibi hala değerlerini koruyan, komşuluk değerlerini koruyan bir
Evet.
Çok fazla.
yer. Hiç yabancılık çekmedim. Onu anlatıyordum hatta.
Kesinlikle evet.
Herkes güler yüzlü, sıcakkanlı ve böyle hani mütevazı, sakin.
Herkes yardımsever, mütevazı.
Evet, evet, evet.
Evet, değil mi?
Evet, öyledir. Biz de o halini sevdiğimiz için kaldık. Biz de Küçükyalı'dan Göztepe'den gelmiştik buraya. Sevdik, kaldık.
Oranın fiyatları biraz buraya göre yüksek. Göztepe'nin değil mi?
Evet, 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 evet.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Zaten burayı seven dönüşüm sebebiyle buraya çok insan geldi.
2000 yılında geldi. 26 sene oldu aşağı yukarı geleli. Evet.
Geri dönüşümden dolayı.
Evet.
Ve kaldılar.
Gelenler de kaldı. Kiraya gelenler oturdular, ev aldılar, oturdular burada. Gitmediler.
Evet, sakinliği görünce, huzuru görünce.
Evet. Sakin, huzur. 5 dakikada aşağı in, dünyan değişsin.
Sahil.
Evet, doğru. Bostancı da çok yakın.
Evet, evet.
Evet, her yere yakın.
Bostancı her yere yakın. Ulaşım yakınlığı çok önemli zaten.
O zaman biz röportaj bitsin, yemeğe de geleceğiz
Tamam,
Tamam, bekleriz,
birazdan. <laughs> Çok
bekleriz, bekleriz.
sağ ol.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bekleriz, sağ ol. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun. Kolay
İyi günler, sağ ol.
Sağ olun.
gelsin size de.
Kolay
Hoşça
Sağ olun.
gelsin.
kalın. İyi röportajlar.
Teşekkür ederiz. Gerçekten çok istediğim şey, benim düşündüğüm şeyleri söyledi ve duymak istediğim şeyleri söyledi diyebilirim. Çünkü ben bunları düşünüyorum. Gerçekten bu söylediği şeylerle aynı fikirdeyim ben de. Evet, sonuna doğru geliyoruz artık. Ben biraz yorulmaya başladım. Bir de şuraya girmek istiyorum. Eğer müsaitlerse. Kolay gelsin. Bol kazançlar, bereketli olsun.
Teşekkürler.
Sokak röportajı yapıyoruz.
Tamam.
Maltepe'de en çok sevdiğiniz 3 şeyi sormak istiyorum size.
Maltepe'den çok sevdiğim bir insanları.
Aa, çok güzel.
Çok elitler. İki sahilimiz.
Sık sık gidiyor musunuz?
Çok sık gideriz. Sahil gerçekten çok güzel. Üç de ulaşım. Maltepe'nin en güzel şeyi.
Değil mi? Her yere çok yakın.
Aynen.
Evet, duymuş olduğunuz gibi herkes hemen hemen aynı şeyi söyledi. Ulaşımı daha çok söylüyorlar.
Evet.
İşler nasıl?
Aynen ulaşım.
İyi mi? Güzel mi?
Güzel şükür. Koşturuyoruz.
Maltepe'de mi oturuyorsunuz?
Yok. Üsküdar Çengelköy'de oturuyorum.
İleride peki burada oturmak ister misiniz?
Tabii düşüncem var. Niye gitmiyoruz?
İnşallah. Hem orada olsun hem burada olsun.
İnşallah. Aynen öyle. Hem oradan oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek?
Bol kazançlar diliyorum.
İyi çalışmalar. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Videonun başında bahsettiğim gibi gerçekten benimle hemen hemen herkes aynı fikirde. Videoyu burada sonlandıracağım. Her hafta esnafları ziyaret edip bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Maltepe'yi tanıtmak için videoları çekiyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Şu anda ofise gideceğim. Videoyu editleyeceğim ve hemen YouTube kanalıma yükleyeceğim. Her hafta esnafı ziyaret edip ya da işte sizin yorumlarda göreceğim yorumlara göre de düşüncelerim değişebilir. Her hafta esnafı ziyaret edip ya da işte sokak röportajları yapıp size Maltepe'yi tanıtacağım. Kanalımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar.